Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bu arada kamera ayarını yapmaya çalışıyorum. Kısa, küçük birer okuma yapacağım sizlere bugün. Aklını deste seçmeli olacak tabii ki. Aklınızdaki kişi ile aranızdaki blokajlar kalktıktan sonra neler olacak diye bakalım mı? Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar deste seçmeli yapacağız. Hemen hemen giriyorum. Çok kısa bir okuma yapacağım hepinize. Ee, üç deste olsun. Hemen kısa bir açı, okuma yapıp çıkalım dedim. Çünkü biraz da işlerim var. Evet, herkes gelene kadar ben kartlarımı iyice karıştırıyorum. Çünkü bu şeffaf kartlar karışması biraz zor oluyor. Ve bu şekilde şu destemizle yapacağız arkadaşlar. Şimdi üç destemiz var arkadaşlar. Hadi odaklanın. Bir tanesi Yunus. Görmüş olduğunuz Yunus balığı birinci destemiz. İkinci destemiz ise bir <laughs> inek, ruh ineği dermiş. <laughs> Ve üçüncü destemizde bir sadakatiyle ünlü. <laughs> Evet. Bir, iki, üç. Yunus balığı ve bir ineğimiz var. Ve bir de ne var? Sadakatiyle meşhur bir köpeğimiz var. Hadi bakalım. Bütünün ve evrenin ve hepinizin hayrına olsun. Ben destelerimi güzelce karıştırıyorum. Bakın. Tekrar karıştırıyoruz. Siz güzel enerjilerinizi gönderin arkadaşlar. Kısa bir okuma olacak. Öyle çok detaylı bir şey değil arkadaşlar. Hemen kısaca hikayenizi anlatıp çıkacağız. Ama tabii ki blokajlar kalktıktan sonra. Bakalım blokajlar kalktıktan sonra neler olacakmış. Kartlar atmaya başladı. Bunda bile bende bu kartlar atıyor kendine. <laughs> Hemen rastgele, hatta gözünüzün önünde karıştıralım bunları. Çünkü zor karışıyor arkadaşlar bunlar, farkındaysanız bakın. Mesela katlanıyor şimdi burada. Olmuyor. Evet.
Ve bir, iki, üç dediğim anda da zaten keseceğim. Ve açılıma başlayacağım. Bakalım aklınızdaki kişilerle birinci, ikinci ve üçüncü deste. Birinci destemiz Yunus, ikinci destemiz, e, bir inek ve üçüncü destemiz de bir köpek olarak açılımımıza başlıyoruz. Ve burada kestim. Yeter, çok karıştırdık. Artık ne gelirse demek ki anlatmak istediği bir şey vardır diye düşünüyorum ve şimdi birden bir <laughs> baktım. Evet, ben şimdi birinci desteğiyle başlıyorum ve Yunus'la başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Yunus bize neler anlatacak? Üstten üstten gidiyoruz ve hikayemizi oluşturarak gidiyoruz. Birinci destemiz. Hmm, asılan adam. <laughs> Maalesef ki öyle. Şimdi burada arkadaşlar birinci destede ilk size söylemek istediği Yunus, Yunus'tan size gelen mesaj. Diyor ki e, blokajlar kalk-, kalktıktan sonra aklınızdaki kişinin arkadaşlar hayatının, e, bir ters düz olmuş, kendini boşlukta hissettiğini ama bunun yanında da işte farklı bir bakış açısı, e, hayatıyla ilgili farklı bir bakış açısı kazandığını söylüyor ve diyor ki aklınızdaki kişinin artık hmm, hani böyle karanlıktan çıkıp da size, e, geldiğini ve bunu siz de hissedeceksiniz ya da bunu dile getirecek ya da size hissettirecek arkadaşlar. Yani hakikaten aklınızdaki kişinin hayatı böyle ters düz olmuş. Bu aslında asılan adamdır. Yani onunla eşdeğer bir karttır diyeyim size, daha doğru olur. Ve burada, e, aklındaki kişinin dediğim gibi hayatıyla ilgili bir takım sıkıntılar olduğunu, hayatının hatta ters düz olduğunu, kendini öyle büyük bir boşlukta hissettiğini ve, e, farklı bir bakış açısına, e, sahip olduğunu söylüyor bundan sonra. Bakalım yani ne diyor? Ay, çok kötü yerde kesmişim kartları. Ee, ve gelen kartı gördüğünüz gibi. Şimdi de bir, bu da hani di-, diğer tarot destesindeki neredeyse işte ölüm kartına eş bir kart gibi diyeyim size. Çünkü burada bakın, e, bereketli, e, başakları keserken, harmanlarken hem bir yerde kötü hem bir yerde iyi der. <laughs> Evet. Şimdi, e, arkadaşlar burada da bu kişi, e, burada muhtemelen üçüncü kişiler olabilir diyor. Yani onları böyle kesip atmaktan da bahseder.
Yani, e, üçüncü kişiler olabilir diyor aranızı bozan. Yani arkadaşlar şimdi burada üçüncü kişi böyle bir kadın olarak algılamayın lütfen. İlişkinizi olumsuz olarak etkileyen her kimse, onu kastediyoruz burada. Şimdi bu kişilerle bir vedalaşma, bir ayrılık yaşayıp size hani o şekilde geleceğini söylüyor. Ve bu nedenle de işte blokajlar kalktıktan sonra arkadaşlar bir takım hani böyle bocama, bocalama yaşayacakmış. Sonra ona acı veren bir değişim yaşadığını söylüyor zaten. Ee, ve arkadaşlar onun ruhunu kirleten her neyse işte onlardan arınacağını söylüyor. Ve hayatında sizinle yepyeni ve tertemiz bir sayfa açacağını söylüyor burada. Ve son kartınız arkadaşlar. O güzel geldi. Sonuncu kart iyi. Böyle okuya okuya gideceğiz zaten. Evet. <clears throat> Şimdi buradan diyor ki ve bundan sonra diyor her şeyin netlik kazanacağını, yani bunlar olduktan sonra her şeyin net, e, kazanacağını. Arkadaşlar ne demiştik burada? Karanlıktan çıkıp size geldiğini söyledik değil mi? Yani bakın, e, bu kartta da yani bu kartta da e, güneş kartına denk bir karttır bu zaten. Karanlıktan çıkıp aydınlığa, mutluluğa, kurtuluşa, yani güneşli günlere kavuş-, kavuşacağınızı söyler bu kart. Şimdi arkadaşlar bu, e, bu kart aynı zamanda ay kartından gel sonra geldiği için hani ne diyor? Aşk acılarının temizleneceğini, işte karanlıktan artık çıkıldığını söyleyen bir karttır bu. Ve hep ne, e, söylediği şey de şudur aslında. Der ki yarınlar bugünden daha güzel olacak mesajını verir size. Evet, şimdi hikayesine bakalım nasıl bir hikaye oluşturuyor. Bak, ay burada bakın şimdi burada da besbelli ya, bakın. Şimdi burada hani bu ikinci kart dediğim gibi hani, e, ölüm kartına eş kart demiştim ya. Bu da asılan adam demiştim. Bakın şimdi orak neyi kesiyor? Onun o askıda kalmasını, onun o bekleyişini, o duraksamasını. Bakın orak nerede arkadaşlar? Fark ettiniz mi? Yani her şeyi kesiyor, atıyor. Çünkü neden? Bakın zaten arkasından da güneş geldi. O tamamlanma yaşandı gördüğünüz gibi. Ama yani kaldırdığım zaman aslında çok net bir şekilde hikayenizi veriyor. Hani o sizi bekletmeleri, o sıkıntılar, o hani adım atmamalar mı diyeyim artık. Her türlü sıkıntı, o blokajlar, zaten blokajlar üzerine bir açılım. Yani bakın nasıl kesti attı orak. Her ne kadar bu ölüm kartına eş bir kart olsa da aynı zamanda neyi? Dirilişi verir bize, değil mi? Yeniden canlanmayı, yeniden doğmayı verir. Evet.
Ve burada kestik attık. Zaten güneş kartıyla da o aydınlanmayı yaşadığını söylüyor. Güzel bir aydınlanma yaşayacağınızı ve, e, yarınlar bugünden daha güzel olacak mesajını verdi Yunus bize arkadaşlar. Evet. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ikinci destenin mesajı blokajlarınız kalktıktan sonra, değil mi? Bakalım ne olacakmış diye başlayalım. Ve burada bir ağaç. <laughs> Şimdi evet, ikinci destenin sahipleri, ineği seçen arkadaşlarım, sıra sizde. Şimdi ikinci destenin sahipleri, şunu kaldırsam mı? Şu net görünmüyor gibi geliyor bana, önünü kesiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada e, arkadaşlar, hani nasıl anlatayım size? Hani ilkel insan düşüncesinde arkadaşlar ağaçlar hani yaşamın, ölümün ve yeniden doğuşun simgesi olmuştur hep. Ee, ve hani aynı zamanda tüm dünya kültürlerinde de hani efsanevi bir hani yaşam ağacı vardır ya, duymuşsunuzdur mutlaka yaşam ağacını. Yaşam ağacı olarak adlandıran, adlandırılan e, hani bir ağaç vardır, destansı bir ağaçtır bu. Ağaç arkadaşlar bize bilgeliği anlatır. Yeniden doğuşu anlatır. Ee, şimdi bu aynı zamanda bizim diğer destemizdeki Aziz kartıyla eş bir karttır. Ve bu nedenle e, zaten ağaç bize bilgeliği e, verir, aynı Aziz kartında olduğu gibi. Evet, burada diyor ki, şimdi hem aynı zamanda da yeniden doğuşu anlatıyor bize. Diyor ki blokajlar kalktıktan sonra arkadaşlar bu kişinin size karşı işte aynı zamanda vicdan da yapacağını söylüyor. Ve bu nedenle de bir yenilik yapmak istediğini görüyoruz burada. Ve o bilgeliğe artık ulaştığını, yani o ağacın artık sağlamlaştığını ve size öyle geldi, öyle bir geliyor ki e, hani daha sağlam, daha güçlü, daha köklü, yani o bilgeliğe ulaşmış çünkü. Hatta bu kart e, ne der biliyor musunuz? Değişmeyen tek şey değişimdir der. Bu kart geldiği zaman arkadaşlar o değişimin de kaçınılmaz olduğunu söyler. Yani ne yaparsan yap o bilgeliğe bir şekilde ulaşacaksın der. Yani yapacak hiçbir şeyin yok. O bilgeliğe ulaşmak zorundasın der. Yani tabii aklınızdaki kişinin oldukça zor bir adam olduğunu da verir. Bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi hiç de öyle kolay birisi değil. İşte kadınsa zor bir kadın, erkekse de zor bir adam. Ee, aslında ama burada bir de şu var, içten içe, gizliden gizliye de e, hani böyle size bağlı olduğunu görüyoruz.
Evet. İçten içe size bağlı olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci kartı seçelim. Evet, maalesef ki dediğiniz dedik. Birazcık sizlerin yazdıklarını da okumak istedim. <laughs> Evet, şimdi ikinci kartımızı çekelim. Bakalım neymiş? Bakalım ne çıkacak? Heh. Şimdi kelebek arkadaşlar. Ee, şimdi kelebek direkt ruhun sembolüdür. Bunları da açıklıyorum size ki daha iyi anlamanız açısından, daha iyi anlayabilmeniz açısından. Yoksa direkt yorumumu yapar geçerim. Ama anlamanızı istiyorum. Yani daha net olsun istiyorum. Şimdi kelebek aynı zamanda hani direkt ruhun sembolüdür ya. <clears throat> Ruhun özgürlüğünü verir, ruhun hafifliğini verir. Ondan sonra e, karakterimizde ve hayatımızdaki o çok büyük değişikliklerin habercisidir arkadaşlar. Ve bu kelebek e, normal hani klasik tarot destesindeki joker kartıyla eş bir karttır. Sıfırdır değeri zaten. Buradakinin de kelebeğin de sıfırdır, jokerin de sıfırdır. Yani arkadaşlar burada aklınızdaki kişinin hani yepyeni bir başlangıçla gerçekten hani hazır olarak geldiğini söylüyor bize. Yani aklınızdaki kişi artık hani aptallıktan çıkıyor, aptal olarak geliyor size, yani o şekilde <laughs> gelecek. Yani şimdi bu sıfır rakamıyla bir aptaldı ya, <laughs> aptallıktan çıkıp aptallaşarak gelecek. Ve devam edelim bakalım. Ve gelen kartımız. Şöyle mi yapsam daha iyi görünür? Evet. Şimdi burada da diyor ki, <laughs> sonuca bakar mısınız? Ve diyor ki sonuç, hoş geldin mutluluk diyor. Yani blokajlar kalktıktan sonra, yine tekrarlıyorum arkadaşlar, bu açılım blokajlar kalktıktan sonra size geldiğinde nasıl geleceğine bakıyoruz. Ve sonuç burada diyor ki hoş geldin mutluluk. Tüm engellerin ortadan kalktığını ve artık işte gelecek diyor, artık senin geleceğin demekten vazgeçerek artık hani e, senin geleceğin değil, gelecek artık sizin geleceğiniz olarak kabul edeceğiniz, adlandırılı-, adlandıracağınız bir döneme gireceğinizi söylüyor. Bir döngüye e, geçeceğinizi söylüyor arkadaşlar. Yani tamamlanmanın yaşanacağını, e, artık sizin adınıza hani nasıl diyeyim, evlilik mi dersiniz, bir arada yaşamak mı dersiniz, evliliğe işte bir adım, iki adım, beş adım öne taşımak mı dersiniz? Artık bunu nasıl dersiniz onu sizin kendi hayatlarınıza göre yorumunuza bırakıyorum. Şimdi hikayenize bakalım mı? Nasıl görünüyor değil mi şöyle? Bir dakika bakın. Bakın şimdi ağaç. Eh, kelebek ne güzel duruyor değil mi? Ağacın üstüne konmuş gibi duruyor. Bir de şimdi bunu da koyalım bakalım.
Sanki ikisi de bakın arkasını dönmüş, ellerinde kadehler ve o kutsamayı yaşıyorlar. Ve o kök salmaya, o işte e, tamamlanmışlığa kadeh kaldıran bir çift var gibi değil mi arkadaşlar? Bakın. Yani hikayenizi zaten anlatıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi sıfırdan başlayacağınızı, ki dediğim gibi buradaki kelebek e, Joker kartıyla eş bir karttır. Evet. Ne kadar güzel. Hiç yani bu şu tabloyu kaldırasım gelmiyor. Güzel. Sonuç olarak çok güzel arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Bütünün ve evrenin hayrına olsun. Sizlerin, dinleyenlerin, zamansız zamanda kimin karşısına çıkarsa dinleyen herkesin hayrına olsun diyorum. Ve ve e, bir deste daha yapalım mı? Yapacağım. Nasıl olsa o köpek gelmiş oraya. <laughs> Onu da yapacağım. Yapmayacaktım. Çünkü gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu görünüyor mu bilmiyorum. Evet, şimdi ona devam edelim. Onun hikayesi ne çıkacak bakalım. Şimdi ve alıyoruz destemizi. Kaç, üçer tane birden geliyor. Burada yirmi numaralı kartımız. Aklınızdaki kişi ile aranızdaki blokajlar kalktıktan sonra bakalım ne olacak? Ey Zümrüdü Anka! <laughs> Dirilişin ve yeniden varoluşun simgesi. Değil mi? Dünyanın yıkılışına üç defa tanık olan Zümrüdü Anka arkadaşlar. Ve bu süreçte o kadar çok şey görüp öğrenmiştir ki Zümrüdü Anka, tüm zamanların bilgisine sahip olduğunu söyler. Buradan şimdi yola çıkarak arkadaşlar bakın, aklınızdaki kişiyle blokajlar kalktıktan sonra duygusal hayatında çok büyük değişimler yaşadığını, çok büyük bir etkinin altında kaldığını, yani burada şimdi e, aklınızdaki kişi arkadaşlar, e, hani sizin ilişkiniz sanki burada hani tamamen kopup bitmiş bir ilişki ki hani küllerinden yeniden doğmayı veriyor bize, yani küllerinden yeniden doğmak istediğini veriyor bize. Yani buradaki ilişki tamamen sonlanmış, bitmiş bir ilişki olabilir diyor arkadaşlar. Ee, ve bu nedenle de e, bu kişinin, aklınızdaki kişinin küllerinden yeniden doğarak gelmek ist- yani o şekilde gelecek size ve sizin alevinizin, o aşkın yeniden canlanacağını söylüyor. Yani belki de çok umutsuz olarak bakıyorsunuz bu ilişkiye. O, bu da olabilir. Yani çok umutsuz bir ilişki olabilir bu. O nedenle de Küllerinizden yeniden doğmayı, hani normal tarot destesinde e, mahkeme kartı, tabii mahkeme, hani yeniden diriliyorlar ya arkadaşlar. Orada o şekilde bir dirilişi anlatır. Burada da farklı bir dirilişi anlatır. Evet ve sonra bakalım ne diyor gelen kartımız üçüncü destemizde. Ve devam edelim. Bakalım hikayeniz neymiş? Ay zaten ben bu, bu kart ne zaman gelir diye düşünüyordum. Üçüncü desteye kısmetmiş. <laughs> Yani burada arkadaşlar bu kartın ne olduğunu tahmin etmişsinizdir hepiniz o terazileri görünce. Şimdi ve bu kart der ki o terazi dengede olmak zorunda der. Yani eğer ilişkideki denge bozulduysa ve bir takım karmalar olabileceğini de anımsatır bizlere. Yani bunların yok olması için önce der ölmek gerekir ve sonra böyle küllerinden yeniden doğmak gerekir diyor arkadaşlar burada. Ve aklınızdaki kişinin, bakın burada bu dönüşümün yaşanması için önce bir ölmek gerekir diyor yani. Ve ondan sonra küllerinizden yeniden doğ- doğacağınızı söylüyor. Ve devam ediyoruz. Oo. Ve diyor ki burada da sonuç olarak aklınızdaki kişi artık gerçeklerle yüzleştiğini, e, ilişkinizi, ilişkinizdeki o dengenin ve kontrolün sağlanacağını söylüyor arkadaşlar. Ve bundan sonra çok daha e, güçlü bir ilişki sizi bekliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne, nedir? Ma, e, mahkeme kartı bizde nedir? İlahi adalet, değil mi? Bakın küllerinden yeniden nasıl doğuyorsunuz? Yani bir takım bedeller ödedikten sonra ya siz ya o, her iki tarafın da bir takım bedeller e, ödemiş olabileceğini söylüyor. Gördüğünüz gibi bakın kılıç anka kuşunu ortadan, tam ortadan. <laughs> Ya ve sonra küllerinden yeniden doğmak olarak veriyor arkadaşlar. Ve bakın birden kesildi, ne olduğunu anlayamadım. Evet. Sonuç olarak da bakın. Ve burada hikayenizi de izleyin. Sizi çok daha güçlü bir ilişkinin beklediği ortada. Gördüğünüz gibi. Yani sizin de hikayeniz bu üçüncü deste.
Yeniden küllerinizden doğmanız dileğiyle aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyelim. Ve bakın e, gördüğünüz gibi ya hikaye nasıl güzel anlatıyor bakın. Ya her kart öyle. Hangisi gelirse gelsin arkadaşlar bu destede mutlaka muhteşem bir hikaye anlatıyor. Evet. Ama sizin hikayeniz buymuş ki bu geldi ama tüm kartlar öyle. Evet, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu arkadaşlar. Bütünün ve evrenin hayrına olsun diyorum. Ee, sizleri şimdi değil ama akşam soru cevap yapacağım arkadaşlar. İsterseniz bu kartlarla yaparım. Hani hikayelerinizi görürsünüz. Ee, akşamları biraz karanlık oluyor <laughs> ama oradan çok yazıyorsunuz karanlık diye arkadaşlar. Ben şu an kendi evimde değilim. Hani misafirlikteyim farz edin. Ee, misafirlikte de imkanlar bu kadar olabiliyor. Hani kendi evimdeki gibi teçhizata da sahip değilim. O nedenle bu kadar. Annemdeyim arkadaşlar, ne diyeyim yani. Elimden gelen budur ve bu şartlarda da yine de sizler için açılım yapmaya çalışıyorum. Yok karanlık diyorlar, yok aydınlık diyorlar, yok o göründü, yok bu göründü, görünmedi. Sonuçta ben burada tarot eğitmeni değilim. Tarot eğitimi vermiyorum. Sadece açılımlarım, söylediklerim de yaşandığı için haksız mıyım? Ve söyledikli, söylediğimi yaşayan herkes bilir. Her söylediğimin de olduğunu bilir. Özel açılımlardan gelenler Instagram'daki duvarımda da görebilirsiniz zaten. Bir bir de birbirinizle de sohbet edebilirsiniz. O yüzden benim orada gördüğünüz değil arkadaşlar. Benim söylediğim önemli. Ama işte anlayana kızlar, arkadaşlar Instagram'dan beni takip etmedikleri için bilemiyorlar işte o yüzden. Sanıyorlar ki düz tarot okuyucusu değilim, değilim. Değilim arkadaşlar. Neyse aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum hepinize. Alma verme dengesini de koruduğunuz için şu an altmış bir elli, çok şükür buna da teşekkürler. Yine de teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.